Evet arkadaşlar merhaba. Ben Kayra. <laughs> Park 4. geldim. Bir dakika, maça niye girilmedi? Bir dakika arkadaşlar. Maça niye girilmedi? Resmen şaka gibi. Maça girmiyor. 12 saat bekleyecek miyim ben? Ne gördüm? Evet. Bir dakika. Bu ne? Koştu. Baya bir şey. Arkadaşlar buraya ben yapmam. Arkadaşlar. Tamam ki. Evet. Saatler gelecek. Evet, söyleyeyim. Hayır. Yes. Evet, evet, evet. Yaşasın. Sevindim. Yay. Direktman yardırıyor ben. Hayır, hayır, hayır. Evet. Hayır be. Bekle. Evet. Bir sürü doldurdum bildi. Her yerde mermim var. İstediğimi yapamıyorum. Maalesef ki arkadaşlar. Part 5'i çekeyim mi acaba? Ha, part 5. Şu anda part 5'i çekeyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Çekeyim. En iyisi. O da 22 ya da 21 rütbe yapacağım. Kafama koydum ben. Kafama koyayım şeyi ben yaparım. Bu ne? Şaka maka. Evet. Hayır. Bu ne? Bu hangi karakteri unuttum ismini. Bu muydu artık neydi? Ya aklıma gelmiyor ismi. Ulan. Radyo sonra ne şeymiş? Bir defa göstermemişti ya son görüyorum. Hayır, hayır tutmadım. Hayır özel. Engeldeyim bakalım çocuklar. Hayır. Engellediler ama tanesini yok etmiş. Yani oyun saymadı. Ona gitmesi lazımken gitmedi ve bana geldi. Hiç bu durumu sevmedim.
Evet. Kaybettik. Bizimki kasıyor be. Helal be adama. Bizimki şimdi kaçamadı. <laughs> Şey yapmadım ben. Şimdi üzüldüm. Sevineceğim. Yeee, sevindim şimdi. Su kupa kaybettim. <laughs> Arkadaşlar umarım eğleniyorsunuzdur. Ben çünkü eğlenmeyi açtım. Hani YouTube'u almak istiyorum.
Yengen geldi. Madem benim balkonum dedim. Koş koş çabuk çabuk.
Bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika, AFK'yim. Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim. Daha dün ayağımı vurdum. Benim hala acıyor. Daha yeni ayağımı vurdum. Videoyu durdurmadım. Biraz da ayağımı vurdum. Şu an benim bacak vefat etti. Evet. Artık ölecek misin diyecektim. Erdi. Hayır ya. Abim hesaba girdi. Sonra başka çaptı. Abim hesabı girdiği için video bozuldu. Neyse ben Spike'ı 24 rütbe yapıyorum. Evet, abim bu benim. Sonra bir tane kişiyle oynuyor. Arkadaşım bu artık. Her kimse bilmiyorum. Oynuyor şu anda. Ben de oynamıyorum. Şimdi videoda devam şimdi. Neyse. Bir dakika, bu aksesuarı ne? Ben sıktı ama denemedim. Evet, ben ona koştuğumda aynısı. Oynamışken yalnız aksesuarı bismillah. Evet. Arkadaşlar o sonradan 5. part seçsem yani bekleyeceksiniz her türlü maalesef ki. Şu anda. Her türlü maalesef ki bekleyeceksiniz. Neyse devam. Ya. Ben de aktarı alacaktım. Yapma unuttum ve almadım. Ah benim ama ah. Ben niye böyle yanlış her zaman yapıyorum bahsettiğimde. Ya bir şey çıkıyor. Çıktı. Tamam, daha bir şey olmaz dedim. Biraz aksesuarda kalmışım. Şanssızım ben. Çok şanssızım.
Hadi hadi yapabilirsin. Ne? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Gideyim ben. Kaybediyoruz. Her şey benim elimde. Bunu yapmam lazım. Hayır. Yapamadım da. Tebrik ederim kendimi. Çok seviyorum ben çıkmayı. Ya o kupa olunca her şey yapılıyor. Neyse devam ki. Yanlış modu seçtim. Hayır ya. Neyse bari.
Ben geldim diye mi hayır dedin yoksa?
Video çekiyorum video.
Hoş geldin de ondan sonra kapını kapa geç. Niye hoş geldin? Kendini verdim.
Neyse devam video arkadaşlar. Devam ki. Neyse. Yanlış modu seçtim.
Onlara da gel.
Ay, video değil ama. Teşekkür ederim.
Azıcık ısınsın ama değil mi?
Tamam.
Birazcık ısınsın.
Birazcık AFK bekliyor. Hile varmış. Evet. Hayır, hayır. Ben başka odaya gideceğim ya. Durduracağım o yüzden. Arkadaşlar bu saldık. Maalesef ki. Başka oyuna gireceğim. Başka oyunu değiştireceğim şimdi. Ne çekeyim? Aa şu bakalım. Tam benlik. Hayır. Bunu zaman durdurabiliyorum. Diye başta konuşabiliyorum. Ama bayağı bir iyi benim. Evet. Neyse. Hard mode vs ben. Ben de kazanıyorum. Hayır oyun. İnternet hayır. Ben internetli oyun değil ama. İnternet taşıyor. Telefonu taşıyorum. Ben de oyun yükleyebilirim. Aynı oyunu oynayacağım. O sözesi var. Bende varsa yapma yükleyeceğim. Neyse devam ki.
Küçük bir şey ama.
Arkadaşlar. Anne bir ister misin? Anne bir ister misin?
Hala salona git. Biz buradayız zaten. Sigara içiyoruz ya.
Anne ben salondayım.
Ne?
Videodayım anne video.
Tamam çek. Çek. Biz video şeye gelmiyoruz. Bunu çeksen biz bu da seni.
Ya konuşmayın ama.
Ya bir video çekemedim. Part 4 çok garip oldu. Yani oluyor da. Aynı silahlar. Kaybettim. Bravo. Bravo. Kendimi vallahi alkışlıyorum. Kendime bravo vallahi. Neyse devam ki. Gel bakalım buraya. Bu oyunu da bayağı oynamıyor. <laughs> Yani. Hayır. Yemem bu taktiği ben. İnternet kasıyor. Heh oldu. Biraz şükür. Niye böyle oluyor? Niye ben şanssızım? Şanssızlıktan kayboluyor. Evet attım. Yener miyim? Yener miyim? Ben yeneceğim. Ben yeneceğim seni. Ya oynamayacağım. 4 kişiden adama vuruyor. Bam. 3 ve 4. Dördüncü maça 1 2 3 4. Hayır. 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 Bot beni yendi. Savaşta kim yendi? <laughs> Düşündüğüm gibi olmadı. Gel bakalım. Bay bay. O maçta benim. Ben de açacağım. 2 ama çocuk maçı bu. 3 diyecektim. Ama demedim bekle. Çünkü uzun süre dedim. Videoyu benim tamamlamam lazım. İzlenme süresi daha fazla olması istiyorum çünkü benden daha. İzlenme süresi ne işe yaradığını ben daha bilmiyorum. Bir yıllık YouTuber'ım ama YouTuber'ım daha çekmedim doğru düzgün. Abone de kasamadım. Neyse devam ki. Eğlence kanalını açtım. Kimse de abone olmadı. Neyse. Bu ne? Ne diyor? Evet. Onun için her türlü 25 tane var. Sonra o kazanırsa devam ediyor. Ben kazandığımdan ama eminim %89 kazanma ihtimalim var. Hadi, hadi.
5, 4, 5, 2, 1, 0. Siz kazanmışsınız. Evet, ben kazandım. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Herkese Allah'a emanet olsun. Yani lütfen abone olup like atın. 2 saniye ayırırsınız sadece. Ve bay bay. Hadi bay bay.